Bi Dolu Futbol YouTube kanalında bugün geçmişi başarılarla dolu olan Manchester United kulübünün son yıllarda başarısızlığını konuşacağız. İngiltere'nin en çok şampiyonu olan Manchester United günümüzde yapmış olduğu transferler ve harcanılan paralarla sık sık eleştiri malzemesine dönüştü. Üstelik aynı şehrin diğer takımı Manchester City'de işler yolunda giderken rekabette fersah fersah önüne geçmesi Manchester United taraftarı ve yönetimi arasında gerilimin tırmanmasına sebep oldu. Manchester City Arap sermayesinden önce İngiltere'nin orta sıra takımlarından biriydi. Ancak sermayeden sonra peş peşe kazanılan lig şampiyonlukları ve son olarak Şampiyonlar Ligi'ni kazanmaları, üstelik United'ı rekabette yanlarına yaklaştırmamaları. Gelinen noktada City'nin dünya kazandıkları, United'ın çöküşü. Peki Manchester'ın kırmızı tarafı nasıl oldu da bu rekabette geride kaldı? Gelin hep birlikte bakalım. Abone olup like attıysanız Bi Dolu Futbol başlıyor. Herkese keyifli seyirler. Manchester United Sir Alex Ferguson döneminde ortalığı kasıp kavuran bir takımdı. Efsane teknik adam yönetiminde Kırmızı Şeytanlar on üç Premier Lig, iki Şampiyonlar Ligi ve iki Süper Kupa kazandı. iki bin on üç yılında emekli olan Ferguson'dan sonra United için işler pek iyi gitmedi. Takımın sahipleri Glazer ailesi oyuncu transferlerinde astronomik rakamlar ödemekten çekinmiyor. Ancak kimine göre bu durum taraftara şirin gözükme çabasından başka bir şey değil. iki bin on üçten bu tarafa ele alalım. Ferguson takımı şampiyon yapıp ayrıldı ve yerine David Moyes getirildi. Moyes ise şampiyon kadroya bir Fellaini hamlesi yaptı. Geri kalan kadroya dokunmadı. Takımla kimyası uyuşmayan David Moyes sezon sonunu görmeden koltuğundan oldu ve takımın başına Louis van Gaal getirildi. Van Gaal yönetiminde Manchester United Angel Di Maria, Radamel Falcao, Bastian Schweinsteiger, Memphis Depay ve Anthony Martial gibi oyuncuları United bünyesine kazandırdı. Harcanan üç yüz milyon, takibinde gelen dördüncülük. Yine başarısız bir hoca, yine yanlış transfer politikası. Hollandalı çalıştırıcıdan sonra takımın başına Portekizli ünlü menajer Jose Mourinho getirildi. Zlatan İbrahimovic, Fred, Matic, Alexis Sanchez ve Paul Pogba takıma katıldı. Ligi beşinci bitiren takım F A Cup'ı müzesine götürmüş olsa da taraftar için bu yeterli değildi. Mourinho yönetiminde UEFA Kupası'nı da kazandılar ancak lig pozisyonları yine değişmedi. Mourinho'dan sonra bir Manchester efsanesi takıma geldi: Solskjaer. Bu dönemde Harry Maguire'a ödenen bonservis bedeli Maguire'ı İngiltere'nin en pahalı stoperi yapacak ve Maguire o bonservis bedelinin karşılığını bir türlü veremeyecekti. Yine de takım ikincilik koltuğuna oturdu. Ancak bu ikinciliğin bedeli onlarca teknik direktör, onlarca futbolcu ve bir milyar euroyu geçen ödenen bonservis bedelleri oldu. Solskjaer'den sonra arada Rangnick gibi geçiş dönemleri de oldu. Manchester United bu geçiş döneminden sonra takımın başına Erik ten Hag'ı getirdiğini açıkladı. Ajax'ta büyük çıkış yakalayan geleceği parlak bir antrenör olarak Manchester'ın kırmızı tarafına imza attı. Erik ten Hag Ajax'tan eski öğrencileri Antony ve Lisandro Martinez transferleri için yüz elli milyon euroluk bir para harcadı.
Manchester United paraları harcamaya devam ediyor ancak sonuç alamıyordu. Bir de üstüne Cristiano Ronaldo ile tartışması ve Ronaldo'nun takımdan ayrılması taraftar ve kulüp yönetimi arasında ciddi bir gerilime sebep oldu. Buraya kadar anlattığımız kısmı bir toparlayalım. Onca transfere harcanan para ancak performans alınan bir futbolcu yok. Gelen teknik direktörler ancak hepsinin futbol adına farklı stratejileri var. Yeni gelen hoca önceki hocanın oyun sistemine taban tabana zıt stratejilerle oynatmaya çalışmış. Yönetimin hoca tercihlerini neye göre tercih ettiği kocaman bir soru işareti. Hem oyuncu istikrarı sağlanamamış hem de antrenör. Dolayısıyla böyle bir senaryodan başarı beklemek oldukça zor. Başarı için kulübün genlerine bakmak lazım. Manchester United her zaman transfer döneminde hareketli sezonlar geçirmiştir. Ancak ki bence altı çizilmesi gereken en önemli konu bu. Oyuncu izleme ve altyapı konusunda kimsede olmayan teknolojiyi Manchester United Alex Ferguson döneminde inşa etmişti. Altyapı bu kulübün bir kültürüdür. Giggs, Scholes, Beckham, Neville kardeşler bu kulübün D N A'sında var olan altyapı çıkışlı oyuncular. Cristiano Ronaldo, Nani, Ji-sung Park gibi oyuncular da genç yaşta oyuncu izleme ağı sayesinde keşfedilip Manchester bünyesine kazandırılan futbolcular. Çok paralar harcanarak yönetici olunmaz. Kulübün değerlerine ve genetik mirasına göre kulüp yönetilmelidir. Aynı olayı Manchester'ın yedi numaralı forması için de söylemek mümkün. Bu formanın önemi United kulübü için büyük. Her zaman bu formayı önemli oyuncular giydi. Cantona, Beckham, Ronaldo gibi. Ancak öyle hatalı kararlar alındı ki artık o yedi numaralı formayı kimin giydiğinin bile pek bir anlamı yok.